Arkadaşlar herkese selamlar. Bugün de sizlerle birlikte yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün hem Shiba analizi gerçekleştireceğiz hem de bugün tanıtmak istediğim bir proje var. Bu projenin adı da zaten burada görebileceğiniz üzere Rocket Token. Bunu sizlerle birlikte birazdan detaylarını paylaşacağım. Ondan öncesinde kısa bir Shiba analizine değinmek istiyorum. Bildiğiniz gibi bayağı bir oldu Shiba analizini çekmeyeli. Baktığımız zaman en son 2 hafta öncesinde bir Shiba analizi çekmiştik ve bu yapmış olduğum paylaşımda işlem çok iyi bir şekilde tutmuştu ve güzel bir şekilde bizlere kar bırakmıştı. Baktığımız zaman sanırsam bir kişi bana buradan olumsuz bir yorum gerçekleştirmişti. Bu olumsuz videonun altına ben burada kendi analizimde yapmış olduğum kazancı burada arkadaşa göstermiştim. Görebileceğiniz üzere burada o günkü yaptığım videodaki paylaşım bu şekilde ve aldığımız net kar arkadaşlar burada %-4'lük bir düşüş yakalamıştık. Birazdan da zaten sizlerle birlikte Shiba'nın güncel grafik analizini paylaşıyor olacağım. Birlikte yorumlayacağız. Fakat ondan öncesinde Rocket Token demiştik. Nedir bu Rocket Token? Sizlerle birlikte incelememizi yapalım. Yeni bir ön satış projesi arkadaşlar. 2024 yılının yeni bir meme coin olacağı söyleniyor. Ve ön satıştan çıkmasına da 9 gün 9 saatlik bir süresi kalmış arkadaşlar. Zaten güncel piyasa değerini de görebiliyorsunuz arkadaşlar ekranda. Bu projeyi BV Scan de onaylamış. BV Scan'de de görebileceğiniz üzere 777 milyarlık bir arzı bulunmakta arkadaşlar tokenin ve baktığımız zaman burada transfer olan cüzdanları da görebiliyorsunuz arkadaşlar. Yani şu an gerçekten onaylanmış bir şekilde insanlar bu projeyi alıyor. Peki bu projeyi nasıl alabiliriz? Ne kadarlık alabiliriz? Minimum nasıl kazançlar elde edebiliriz? Bunu konuşalım. Baktığımız zaman ondan öncesinde bu konuşmayı yapmadan öncesinde burada e-posta adresleri bulunmakta. Herhangi bir sorun sıkıntınız olduğu zaman bu e-posta adresinden de iletişime geçebilirsiniz. Şimdi token satın almak istiyoruz diyelim ki ne yapıyoruz? Token satın ala tıklıyoruz. Burada bizlere değerler karşılıyor. Kripto para birimleri karşılıyor. Ethereum, Bitcoin, USDT, BNB. Ben klasik olarak USDT'den gideceğim. USDT'ye tıklıyoruz arkadaşlar. Baktığımız zaman burada minimum. Baktığımız zaman şu şekilde minimum arkadaşlar 200 dolarlık bir yatırım yapabiliyoruz. Tokenlar 24 saat içerisinde cüzdanımızda olacağını söyleniyor. Yani eğer Trust Wallet gibi yerlerden alırsanız 24 saat içerisinde cüzdanınıza ulaşacağını söylüyor arkadaşlar. Buradan ödeme yapmak diyerekten arkadaşlar burada kripto ile ödemeyi seçerekten şimdi token satın alın tıklayaraktan arkadaşlar ödemenizi gerçekleştirebilirsiniz. Buradaki belirtilen bakiyeyi buradaki adrese göndermeniz gerekiyor arkadaşlar.
Evet, anlık olarak şu an projeye 480 dolarlık bir yatırım işlemi gerçekleştirmiş bulunmaktayım. Öncelikle kısa bir şekilde konuşmak istiyorum. Arkadaşlar, ben bu projeye kendi analizlerim doğrultusunda yatırımımı yaptım. Kimseye burada arkadaşlar şu kadar yatırım bu kadar para kazanacaksınız gibi bir iddiam yok. Kendi analizimi gerçekleştirdim ve kendi sorumluluğumu aldım. Kimseye herhangi bir yatırım tavsiyesi vermediğimin altını çizmek istiyorum. Projeye güvenenler için zaten nasıl yatırım yapılır bunları gösterdim. Umarım proje patlamaz ve buradan iyi bir şekilde kar elde ederiz arkadaşlar demek istiyorum. Fazla bu konuyla alakalı da söylenecek bir şey yok. Hemen videomuza devam edelim. Alakalı şu an burada da haber sitelerinde de arkadaşlar burada görebileceğiniz üzere paylaşımlar yapılıyor. Öte yandan burada Rocket Token'ın şu an için baktığımız zaman Stable Long Growth, yani uzun zaman dilimli bir kazanç projesi olacağını söyleniyor arkadaşlar. Vote diyelim biz de ve buradan arkadaşlar kendiniz de buradan oyunuzu kullanabilirsiniz. Öte yandan şu anlık bir etkinliği bulunmakta. Etkinliğe katılmak istiyorsanız da arkadaşlar bu sayfayı aşağıda sizlere YouTube'da yorumlar bölümünde veyahut da sabitleme bölümünde sizlerle birlikte linkini göndereceğim. Bu linke de tıklayaraktan buraya kendi adınızı ve mail adresinizi, Rocket Token'a kayıt olduğunuz mail adresinizi girerekten buradaki etkinliğe de katılabilirsiniz arkadaşlar. Evet, gelelim Shiba'nın güncel grafik analizine. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Grafikte görmüş olduğunuz her bir mum 5 dakikayı temsil ediyor. Yani bu da ne demek oluyor? Şu an sizlerle birlikte kısa vadeli bir analiz paylaşıyorum. Genel olarak biliyorsunuz orta vadeli analizler paylaşıyordum. Fakat şu an hem canlı bir scalp işlemindeyim short piyasada. Bunu neden açtığımı göstermek istiyorum. Vadeli piyasada işlem açan kişiler için. Bir nebze arkadaşlar neden bu şekilde işlem açtım ve bu işlemi nereye kadar tutuyorum? Bunu sizlerle birlikte stratejimi paylaşacağım. Şimdi şu an dediğim gibi bir short işlemdeyim. Bu short işlemi niye açtım? Baktığımız zaman arkadaşlar burada yükselen bir trend görmektesiniz değil mi? Yükselen trend ne zaman kırılıyor arkadaşlar? Şuradaki dibimiz kırıldıktan sonrasında yükselen trendimiz kırılmış oluyor ve artık diyoruz ki fiyat tersine dönebilir. Peki fiyatın tersine dönmesi için bizler hangi alanları bekliyoruz? Tepeden dibe bir Fibonacci çekiyoruz. Bu çektiğimiz Fibonacci de neresi olabilir? 0.5 bölgesi olabilir. 0.618 bölgesi olabilir. Ama en önemlisi bu bölgelerden bir Optimal Trade Entry bölgesi olan 0.705-0.786 bölgesi olabilir. Şimdi bu bölgeyi belirledim. Kutu halinde. Kutu halinde belirledikten sonrasında kutuyu sola çektiğim zaman ne görüyorsunuz arkadaşlar? Burası bir QML seviyesi. QML olarak burayı çiziyorum. Yani bu da demek oluyor ki eğer fiyat burayı kırdıktan sonrasında, şu kırılımı yaptıktan sonrasında geri dönüş yaparsa, <clears throat> bir geri dönüş yaparsa buradaki geri dönüş iyi bir short imkanı sağlayabilir. Zaten burada da bir short pozisyonu açmıştım. Stop yönlü.
Ve kar hedefim de buradaki EQ high olmuştu. Tabii şu an trendin tersine döndüğünü görmektesiniz. Bir yandan da işlem stop olabilir. Çünkü zaten şuradaki likitte alındıktan sonrasında ben burada entry'mi, özür dilerim, stop loss'umu entry bölgesine çekmiştim. Yani şu an kar aldım zaten bu bölgeden. Fakat EQ low'u temizlemeden gitmiş olması biraz üzdü. Entry stop olabilirim. Mühim değil. Ben burada zaten karımı almış oldum. Analizimiz de bu kadar olmuş olsun. Bir sonraki videoda tekrardan Shiba'nın orta vadeli analiziyle devam edeceğim. Videoyu izleyenlere teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.